Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk tiyatrosunun gelişimine önemli katkısı bulunan, tiyatro kurup bazı oyunlarda rol alan, başta Cimri olmak üzere Molière'in hemen hemen bütün eserlerini Türkçe'ye aktarmıştır. Tanzimat döneminin önemli kültür adamlarından biri olan yazar, kendine has yöntemlerle tiyatro çevirileri ve uyarlamalar yapmıştır. Şimdi bu soruda çok güzel ipuçlarım var. Bunlardan ilkine bakıyorum. Tiyatro kurup diyor. Diğerine bakıyorum. Cimri, direkt eser adı vermiş. Diğer ipucumsa şu. Molière'in hemen hemen bütün eserlerini Türkçe'ye aktarmıştır. Daha sonra kendine has yöntemlerle çeviriler ve uyarlamalar yapmıştır. Bunlar benim ipucum. Bunlara bakınca aklımda beliren bir isim var. Mesela tiyatro kurup diyor ya, Bursa'da bir tiyatro binası kurarak o dönemde Türk tiyatro tarihinin gelişmesine önemli katkıda bulunan bir isim var. Diğer yandan Molière'in eserlerini günümüzdeki anlayışla düşünmeyelim de adapte ya da uyarlama diyebileceğimiz türde çeviriler yapan bir isim var. O kişi arkadaşlar Ahmetvefikpaşa. Bursa'da bir tiyatro kuruyor ve söylenenlere göre bütün çalışanlarını tiyatroya gelmesini zorunlu kılıyor. Bu bir. İkincisi, Molière'in eserlerini motomot değil de yorumlar katarak çeviriyor. Bir diğer yandan o dönemde önemli çevirileri var ve Türkçülüğün de gelişmesine büyük katkılarda bulunacak çeviriler yapıyor. Kimdir o kişi? Ahmetvefikpaşa'dır. Cevap D şıkkı.